iki bin yirmi beş Liselere Geçiş Sınavı sonuçlarına göre Final Kursu bu yılda öğrencilerinin elde ettiği başarılı sonuçlarla dikkat çekti. Kurumun sistemli etüt programları, rehberlik hizmetleri ve öğretmenlerin birebir ilgisi öğrencilerin akademik gelişimlerine önemli katkılar sağlamaya devam ediyor. Liselere giriş sınavında dört yüz doksan dört puan alarak Ödemiş birincisi olan ve İzmir Fen Lisesi'ne yerleşen Ömer Oğuz Karakaya, Final kursunun etüt sistemi sayesinde başarısını artırdığını söyledi.
İzmir Fen Lisesi'ne yerleştim. Ee, oraya gideceğim okul olarak.
Karakaya şöyle konuştu.
Ödemiş Final'in kurumsal olması e, beni en çok etkileyen unsur. Etüt sistemlerini çok beğeniyorum Final'in. Uygulamadan bilemediğimiz konularla, bilemediğimiz sorularla, yanlış yaptıklarımızla ilgili etüt alarak konularımızı geliştirebiliyorduk. Bu sayede daha iyi olduğumu düşünüyorum sınavda. Aldığım sonuçtan çok memnunum. Ee, geldiğimde gene daha fazla yanlışlarım çıkıyordu. beş yanlışa kadar çıkıyordu. Hatta sonrasında daha fazla da oldu ama e, çalışa çalışa öğretmenlerimden destek alarak yavaş yavaş ilerlettim ve daha iyi bir sonuca ulaştım. Yeni gelecek arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. Evet, Final güzel bir yer. Ee, özellikle işte bu etüt sistemleri çok etkiliyor. Bayağı geliştiriyor insanı.
Final kursundan memnuniyetini dile getiren liselere giriş sınavı Ödemiş birincisi Ömer Oğuz Karakaya'nın babası öğretmen Gasim Karakaya, Yerelgüç'e şunları söyledi.
Biz yedinci sınıfın ikinci döneminde Ömer'le birlikte diğer kursları da gezdik. Finale de geldik. Onların işte yapmış olduğu çalışmalar, sene içerisinde yapacakları çalışmalar, denemeler sistemli bir şekilde devam edeceğini fark edip finalde karar kıldık. Çok da memnunuz. İyi ki öyle yapmışız. Hem öğretmenlerimizden hem de buradaki diğer çalışan arkadaşlardan memnunuz. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık sene boyunca. Rehber öğretmenimiz İbrahim Bey, matematik öğretmeni. Bizimle çok ilgilendi. Rehberliği o üstlendi. Aynı zamanda buradaki e, final kursun rehber öğretmeni de aynı şekilde. E, ne zaman gelsek diğer öğretmenlerimizle de birebir görüşme sağlayabildik. E, Ömer'le alakalı herhangi bir sıkıntı olduğunda da anında bize e, bilgi verdiler. E, o şekilde devam ettik. Dediğim gibi öncelikle İbrahim Hoca ve diğer tüm öğretmenlerimizden çok memnunuz. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Tabii ki tavsiye ederiz. Ee, burada e, final zaten e, ülke çapında bir e, kurs, dershane. E, kaynakları çok iyi, denemeler sistemli olarak yapılıyor. Öğretmenlerimiz çok başarılılar, ilgililer. Yani herhangi bir sıkıntı olduğunda kesinlikle onu çözüme ulaştırıyorlar, çözüyorlar. Biz memnun kaldık. Diğer herkese de tavsiye ederiz.
Liselere giriş sınavından dört yüz doksan üç puan alarak İzmir Fen Lisesi'ne yerleşen Ömer Kesici şunları kaydetti.
dört yüz doksan üç puan aldım. İzmir Fen Lisesi'ne yerleştim. Ee, Eğitim olarak güzel bir eğitim olduğunu etraftan duymuştum. Etüt sistemi çok güzel. Bu, bundan dolayı tercih ettim. Sürecim iyi geçti. Hocalar bizimle çok ilgilendiler. Beraber sorular çözdük.
Bu sayede de başarıya ulaştım. Yani herkese tavsiye ederim. E, söylediğim gibi eğitimlerinde çok ilgililer, alanlarında çok başarılı bütün hocalar ve öğrencilerle çok ilgileniyorlar.
Liselere giriş sınavında dört yüz seksen iki puan alarak Bornova Anadolu Lisesi'ni kazanan Sıla Nur Akar, final kursunun başarısına katkısını anlattı.
Ee, Bir arkadaşım tavsiye etti bana. Ben altıncı sınıfta buraya geldim. altıncı sınıftan beri devam ediyorum. Çok da faydasını gördüm. Etüt sistemi çok şey yaptı. Bilemediğim soruları getiriyordum. Takıldığım konularda falan yardım alıyordum. Birebir hocamla ders yapıyorum. O bana anlatıyor, ben dinliyorum ya da yapamadığım soruları ona soruyorum. Derslerde çok verim aldım. Okuldan çıktığımda boş zamanlarımda buraya gelip ders çalışıyordum. Yapamadığım soruları yapıyordum. Hocalarıma soruyordum. Kesinlikle tavsiye ederim. Ee, bana çok faydası oldu buranın.
Kızının final kursu sayesinde büyük bir başarı elde ettiğini söyleyen Sıla Nur Akar'ın annesi Merve Dağlı şöyle konuştu.
sıfır virgül altmış dokuz yüzdelik dilime girdi. Bornova Anadolu Lisesi İngilizce bölümünü kazandı. Öncelikle altıncı sınıfın ikinci döneminde kızım sınıf arkadaşının vasıtasıyla gelmek istedi. İlk başta o şekilde başladık. Daha sonra tabii ilerledikçe başarısını, bize gelen olumlu yönlerini gördükçe bu şekilde sekizinci sınıfın sonuna kadar devam ettik. sekizinci sınıfın ilk başında şu anki aldığı puandan ve yüzdelik diliminden bayağı gerideydi Sılanur. Gerek öğretmenleri, gerek rehberlik öğretmenlerimizden, koçumuz İbrahim Hoca'dan, onun da vasıtasıyla çok büyük bir ilerleme kat etti kızım. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Kesinlikle tavsiye ederim. Buraya geldiklerinde gerek ilgileri, gerek rehberlik servisi ve diğer öğretmenlerimizin ilgilerinden dolayı çok güzel bir ilerleme kat edeceklerinden de eminim.
Birim sıfır altmış dokuz.
Liselere giriş sınavında dört yüz seksen iki puan alarak yüzde sıfır nokta altmış dokuzluk dilime giren Deniz Çiçek, Bornova Anadolu Lisesi'ne yerleşti.
İşte Bornova Anadolu Lisesi'ne yerleşti.
Çiçek şunları söyledi.
Hem kurumsal hem köklü, güzel bir yer. Etütleri var ve bireysel ders çalışabiliyorsun hocalarınla. Sana konular anlatabiliyorlar. Fazlasıyla memnun kaldım. Zorlayan bir şey olmadı yani, birazcık gergindim. Sınav stresi vardı. Onun dışında bir şey yoktu. E, güzel, hocaları iyi, e, ortamı güzel.
Çok iyi, sıcak ve güzel anlatıyor dersi.
Liselere giriş sınavında dört yüz yetmiş yedi puan alarak Bornova Anadolu Lisesi'ne yerleşen Batuhan Yazıcı, final kurstan memnuniyetini dile getirdi.
dört yüz yetmiş yedi Bornova Anadolu Lisesi.
Yazıcı şunları söyledi.
Evet, memnunum. Çünkü hocalar çok iyi, sıcak ve güzel anlatıyor dersleri. Ayrıca etüt sistemi de var. İyi, o yüzden memnunum.
iki bin yirmi beş liselere giriş sınavında Ödemiş birincisinin kurumlarından çıktığını açıklayan kurum müdürü Tuğba Serbest şöyle konuştu.
iki bin yirmi beş L G S sonuçlarına göre Ödemiş birincisi bizim kurumumuzdan çıktı. Geçen yılda yine bizdeydi öğrencimiz. Bu seneki öğrencimiz Ömer Oğuz Karakaya. Tebrik ediyoruz kendisini. Ee, emekleri için kendisine, öğretmenlerimize, işbirliği için ailesine çok teşekkür ederiz. Ve bundan sonraki, e, yılları ve yolları umarım çok başarılı dolu geçer. Biz de mutluyuz, gururluyuz.